Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımızda Lydsto'nun buharlı temizleyicisi var. Bu NV281 modeli olarak geçiyor arkadaşlar. Beni biraz korkutan cihazlardan birisi oldu. Ben kendim inşaat mühendisi olduğum için biraz sudan korkarım. Yani sudan korkmak demek suyun gücünden korkarım diyeyim daha doğrusu. Buhar gücü de beni korkutan şeylerden birisidir. Benim yaşımdakiler bana hak verecektir. Çünkü bizim ufaklığımızda çok fazla düdüklü tencere patlaması falan gibi olaylar oluyordu. Ben bunu ilk başta öyle bir şey gibi düşündüm. Şimdi buhar olunca işin içinde düdüklü tencere mantığıyla düşünüyorsun. İçeride işte buhar basıncı birikiyor, sonra siz onu dışarı çıkarıyorsunuz falan gibi. Ama çok öyle bir mantığı yokmuş. Hani korkulacak bir durumu yokmuş, en azından kullanınca onu gördüm. Buhar gücü epey güçlü. Ama içinde biriktirip de size veren bir yapısı yok. Yani sizin kullanımınız esnasında size bunu veriyor ve öyle patlayacak edecek bir korkunuz da olmuyor. Şimdi arkadaşlar bunun epey bir aksesuarı var. Ben hepsini getirmedim. Hatta şurada onları şöyle göstereyim size birazcık. Resim olarak da görünecek. Bayağı bir aksesuar var. Daha devamı orada. Fotoğraf, video olarak onları aktaracağım. Bunu köşe bucak temizlemek için kullanabiliyorsunuz. Paspas gibi kullanabiliyorsunuz. İşte moplar var ya, onun gibi kullanabiliyorsunuz. Bunun olayı arkadaşlar işte 100 derecelik bir buharı veriyor ya size. O sayede dezenfeksiyon yapıyorsunuz, temizlik yapıyorsunuz. Mesela işte mutfağı falan temizlerken yağları falan çıkartmak konusunda size epey bir yardımcı oluyor. Çünkü siz bunun kadar sıcak temizleyemezsiniz. Yani el dayanmaz ona. O yüzden bununla temizlemek daha garanti oluyor. Zaten böyle fırçasını taktığınız zaman fırçalar var fotoğrafta gördüğünüz. Onları taktığınız zaman uçlarında o hani kiri tortuyu görüyorsunuz. Bu arkadaşlar 1500 watt gücünde bir cihaz ve şöyle söyleyeyim size, buharı inanılmaz hızlı yapmaya başlıyor. Yani şimdi suyu koyduk buna, tamam mı? Elektriğe de taktık. Sonra şimdi şurada şey var. Bakın 6 tane ışık var diyeyim. Bir tane de kendi üzerinde açma kapama düğmesi var. Bu açma kapama düğmesine basıyorsunuz. Bu devreye giriyor. Buradaki ışıklar böyle işte sırayla yanıp sönmeye başlıyor. Sonra hepsi yanıp sönmeye başlıyor. O zaman hazır demek. 10-15 saniye içinde falan oluyor. Aslında kendi mesela özelliklerde 15 saniye diyor. İşte kitapçığında 13 saniye diyor. Benim kendi deneyimlerimde 10-15 saniye arasında. Sonra buradan bunun modunu seçiyorsunuz. Yani birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye, 6 seviyesi var. 6. seviye acayip güçlü. Yani her yer buhar oluyor. Ben bunu şimdi banyoda test ediyorum. Hani videosunu falan çekiyorum öyle. Ya arkadaş içeride yandım zaten. Sauna gibi oluyor. 6. seviyede uzun süre böyle hani çok ufak bir ortamda kullanamazsınız. Çünkü her yer buhar olur yani. O kadar buharı çok veriyor. Dediğim gibi biraz o da insanı korkutmuyor değil. Ama sonra yapısını anlayınca o korku gidiyor. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi seviyesini ayarladınız. Temizliğinizi yapıyorsunuz. Ucunuzu da nerede kullanacaksanız, işte parkede mi kullanıyorsunuz? İşte banyoda mı kullanıyorsunuz? O zaman mop olan hani şeyi, aparatını kullanırsınız. İşte böyle aralarda, köşelerde aparatları var küçük küçük, onları kullanırsınız. İşte klozetinizde, lavabonuzda kullanacağınız aparatlar var. Onlara göre hatta camda bile kullanılıyor. Tabii ki çok soğuk havalarda gidip de cama bunu kullanmayın. Muhtemelen çatlatacaktır camlarınızı.
O yüzden hani havasına göre, sıcaklığına göre olayını unutmayın yani. Fizik bilmek lazım birazcık. Onun dışında taşta, parkede vesaire kullanabilirsiniz. Parkede mopla kullandığınız zaman çok ıslak kalmıyor ama başka aparatlarda atıyorum parkeden bir şey çıkartmak istiyorsunuz. O aparatlarla kullandığınız zaman ıslaklık kalacaktır. Onu da bir silmeniz gerekir. Şöyle bir şey de yapmışlar arkadaşlar. Bunu omuzda taşımak açısından böyle bir kemeri var. Omuz atkısı. Deri bir kemer. Bunu kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir ayaklığı var. Bu aslında çıkıyor. Şöyle hani yerde gezdirmek açısından tekerlekli bu. Bunun uzunluğu da her yere yeter. Elektrik kablosu yani güç için kullandığımız kablo 5 metre. Buradaki hortum 2 metre. Bu hortumun ucuna bir de şey takarsanız mopu işte 1-1,5 metre falan da öyle saysanız epey bir yere ulaşır yani. Ulaşmayacak bir yer kalmaz. Bunu böyle omuzda taşımak istiyorsanız da bu 5 metrelik kablo epey bir yere yeterli olacaktır. İstiyorsanız da buna da bir uzatma kablo alırsınız. Onunla daha da uzatırsınız yani. Şarjlı bir şey olmadığı için haliyle o kabloyla öyle uzun olması iyi oluyor. Dediğim gibi 5 metre bunu say, 2 metre bunu say, işte 7 metre, 7-7,5 metreye ulaşacakmış gibi minimum hesaplarsınız. Şuradan da buna su ekliyorsunuz ya da suyunu dolduruyorsunuz diyeyim. Bunlar rahat. Hunisine kadar her şeyi vermişler zaten. Mesela tasını vermişler, hunisini vermişler vesaire. Onlara ben çok gerek duymazdım. Zaten buradan da su seviyesini görüyorsunuz. O şeyin içinde, hani verdikleri kabın içinde, tas dediğim kabın içinde şey de var. Mesela ölçüler falan da var onun üzerinde. Oradan ne kadar su koyduğunuzu falan görüyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Aşağı yukarı 1 litrelik bir su koyarsanız buna 30-35 dakikalık buhar gücü elde ediyorsunuz. Yani sürekli 30-35 dakika buhar verebiliyor. 1320 mililitre yani 1.3 litrelik bir su hacmi var bunun. Hani o kadar suyu doldurabiliyorsunuz. O zaman da 40-45 dakika aralığında bunu kullanabiliyorsunuz. Yarım litre koyarsanız da 15-18 dakika aralığında bunu kullanma şansınız var. Ben genellikle burayı dolduruyorum. O şekilde kullanıyorum. Siz artık nasıl kullanırsanız sonra buradan istemezseniz hani artan suyu da boşaltırsınız. O size kalmış. Belki şunu merak edersiniz. Hani bu el tutma yeri falan hani buhar ya, sıcaklık geçiyor, eli yakıyor mu? Buralarda hiçbir sıcaklık olmuyor. Hissetmiyorsunuz. Şu siyah, hani daha doğrusu gri füme mi diyelim. Bu boruda birazcık sıcaklık oluyor ama burayı zaten ellemediğiniz için bir problem yok. Bu da çok böyle elinizi dehşet yakacak kadar sıcak olmuyor da tabii ki sıcaklığı buradan daha fazla oluyor. O şekilde bunu kullanıyorsunuz. Şuralarda vesaire şöyle klipsler var. Onlarla taktığınız aparatları kilitliyor bu. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Uçları takarken şu tip uçları takmak için şöyle bir aparatı var. Bunları sağlam, sıkı takmanız lazım. Zaten çok sıkı oturuyor bunlar. İyicene sonuna kadar oturtun. Yoksa buharın gücüyle vesaire bunlar da çıkmadı olabilir. Isınıyor vesaire ya, orada genişleme falan yapacaktır.
Çıkabilir. Sonuna kadar bunları oturtun. Oturttuğunuz zaman ben hiç çıkmayla karşılaşmadım. Ama hani oldu da gevşek bırakırsanız belki çıkabilir diye bu uyarıyı yapayım. Velhasıl arkadaşlar cihazımız böyle. Bu bir buharlı temizleyici. 1500 watt gücünde bir temizleyicimiz. Şuradan suyu koyuyoruz. Buradan su seviyesini görüyorsunuz. Şurada açma kapama düğmesi var. Buradan kapattığınız zaman zaten burası da kapanmış oluyor. Buradan açtığımız zaman arkadaşlar buradaki ışıklar yanıp sönmeye başlıyor. Yani sırayla yanıyor önce. Sonra sabit yanıp söndükten sonra istediğimiz modu alabiliyoruz. İşte birinci seviye, ikinci seviye, altıncı seviyeye kadar alıp kullanıyoruz. Ön taraftan buharı veriyor. Taktığınız aparata göre o buhar yayılabiliyor. Bir noktaya da gidebiliyor. İşte böyle köşe aparatları falan var. Ona göre de temizliği yapıyorsunuz. Dediğim gibi elektrikli süpürge kadar sık kullanmazsınız ama hijyene önem veriyorsanız da gayet keyifli olur sizin için. Gayet işinizi kolaylaştırır. Yağları falan çıkartmak konusunda da beni epey bir şaşırttı. Ben yağ konusunda başarısız olur diyordum. Genellikle amacı tabii ki parkedir, işte tuvalettir, banyodur falan oralarda kullanmak ama mutfakta da gayet iyi verim veriyor. Olayımız budur arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lydsto'nun buharlı temizleyicisini konuştuk. Tam modelde NV281 söylediğim gibi böyle aratırsanız bulursunuz. Gayet güzel, ben beğendim. Hani malzeme kalitesi falan Lydsto'da zaten iyi oluyor. Şöyle çıkartmak, takmak vesaire. Bunu niye çıkartıyorsun? Boynuna asarsan, yani böyle omzuna asarsan böyle asıyorsun. Yere koyarsan da bu ayakla koyuyorsun. Aparatları vesaire gayet iyi. Her şeyden bol bol bulunuyor içinde. Ekstra olarak mesela bunun yanında gelen bu aparatları, aksesuarları falan da ayrıca satıyorlar ama hiç gerek olmaz. Yani onlar size uzun bir süre idare edecektir. Herhangi bir şekilde bir deforme olacak vesaire bir durumunu ben görmedim. Belki kaybederseniz falan ekstradan hani almak isterseniz öyle alabiliyorsunuz. Onun dışında gayet iyi bir ürün. En azından bir deneme şansınız olsa seversiniz diye düşünüyorum. Hijyenik takıntısı olanlar için güzel olur. Bizim gibi daha çok teknolojiye, telefondur, bilgisayardır, işte oyun konsoludur gibi bakanların çok ilgisini çekmeyebiliyor böyle şeyler ama özellikle kadınların vesaire öyle hijyene çok takıntılı adamların ilgisini çeker. Bazen de sesim böyle oruçlu olduğumdan gidebilir, idare edin, su falan içemediğimden arada bir böyle teklediğimiz oluyor. Şey alamıyoruz, benzin alamıyoruz. Onu artık idare edeceğiz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Lydsto'nun yeni bir ürünüyle karşınızdaydık. Ben de böyle farklı ürünleri inceleyince hoşuma gidiyor. Değişik değişik şeylerle tanışıyorsun. Önceden olsa korkardım dediğim gibi. Şimdi buna alıştık. Bununla yaşarım yani. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.